Evet, çok güzel.
Altına yağlı kağıt koyarsak hem tepsi kirlenmez, değil mi? Hem yapışmaz hem daha kolay olur.
Tabii ki yani daha kolay olur, alımı kolay olur, tepsi kirlenmez, yıkanması rahat olur.
Şöyle kesiyorum mutfak bıçağımızla. Gayet doğal. Bu yağlı kağıttan zaten her mutfakta olmalı.
Kesinlikle.
Şöyle kapatalım. Ben bunları sıralayayım mı?
Hı hı.
Bunun bir koyma şekli var mı?
Yok yok, şöyle düz sıra böyle koyun, evet.
Şöyle mi koyayım, böyle mi koyayım?
Evet, az önce koyduğunuz gibi.
Böyle.
Heh, dikey gibi, tamam.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Ustam ne derse onu yaparım ben sevgili seyirciler. Böyle koyuyoruz.
Estağfurullah.
Şimdi Erzurumluların da çok güzel lafları, sözleri var ayol. Maniler var. Değil mi? Bir sen söylesene, bir şey var mı bildiğin?
Manilerimiz var tabii. Şimdi bacı, eze, bibi.
Bibi, halaya bibi deniliyor değil mi?
Evet, evet.
Ha. Bacı, bacı da bacı işte.
Bacı. <laughs> Yani abla demezler ama bacı derler genelde.
Bacı, bacı. <laughs>
Yani, <laughs> bacı hele bir dön bak bacı.
Ha, güzel valla.
Evet.
Çok güzel gerçekten de. Şöyle yapalım. Şimdi tabii iftarlar kadar sahur da çok önemli.
Kesinlikle bu sahura doğru bizim Erzurum'da aslında çok güzel yönleri var Erzurum'umuzun. İftardan sahura kadar süren bir kültürümüz var.
Heh.
Erzurum'da iftardan sonra yok kesinlikle tabii tabii sahura kadar oturuluyor çünkü <laughs>
Tabii. Hatta hemen uyunmuyor da değil mi? Hatta sahura kadar oturuluyor da. Çaylar içiliyor. Demlik demlik çaylar demleniliyor iftardan sonra.
o Erzurum'da çaylar, aşıklar kahvesi vardır.
He.
Erzurum'da iftardan sonra teraviye gidilir.
He.
Teraviden çıktıktan sonra direkt eve gidilmez.
Ne yapılır?
Aşıklar, erkekler, kadınlar da kendi aralarında yaparlar aslında.
Erkekler galiba değil mi? Kadınlar değil. Toplanırlar.
Tabii toplanırlar.
Aşıklar kahvesinde ne oluyor?
Güzel çay demlenir ve aşıklar gelir, atışırlar.
İşte bak dedim ya, maniler var güzel güzel diye.
Evet, evet, çok güzel atışmalar olur.
Bak nasıl oluyor?
Harika, benden iyi yapmaya başladım.
Yok canım, estağfurullah, o kadar da değil de.
<laughs>
Ne var, bu kolay. Ama tabii ki bu eti biz yayında hazırladığımız için size bunu daha önceden marine ederseniz zeytinyağıyla karabiber, tuz, lezzeti daha güzel olur gerçekten de.
Daha güzel olur, evet.
Ben şöyle şunu bırakıyorum. Tamam mı? Az mı yaptım bunu?
Hülya Hanım aslında mutfak gerçekten size de yakışıyor bu arada. <laughs> Bir merak.
Ben de mutfaktayım zaten, yani biz televizyondayız diye mutfağa girmeyen tiplerden değiliz vallahi.
Evet.
Ben de bu programda çok şey öğrendim ama gerçekten sevgili seyirciler. Her kültürümüz bir derya deniz. Türkiye o anlamda çok zengin bir ülke ve çok da şanslıyız aslında. Hem doğu hem batı kültürü.
Ne bereketli topraklarımız var tabii ki.
Bütün lezzetler bizimle birlikte. Soğanımız az kaldı galiba. Şöyle ben ayırıyorum şunları biraz.
Fark etmez onda. <laughs> Olur.
Olur mu?
Biraz da iki tike et, bir tike soğan takarak da.
Şöyle yapalım. İki tike et, bir tike soğan.
Evet.
Bundan mesela bir tane yetmez herhalde bir kişiye.
Bu yetmez şimdi.
Yani kişi başı iki tane.
İki tane normal.
Bir de çok yiyor Erzurumlular.
<laughs> Erzurum.
Bunlardan 8-10 tane yiyen var yani maşallah. Ben de Ramazan günü o zalim <laughs>
Var ile zalim, var ile zalimler var. <laughs>
Ya Ramazanlar tabii ki çok önemli ama düğünler, derneklerde de böyle çok farklı lezzetler yapılıyor değil mi?
Kesinlikle. Ya bu lezzetlerimiz aslında düğünlerimizde daha çok öne çıkıyor. Çok farklı lezzetlerle karşılaşıyoruz.
Hı.
Ev hanımlarımız gerçekten çok farklı şeyler yapıyor. Biz bile bazen şaşırıyoruz onların karşısında.
Mesela ne yapıyor? Mesela
Sonra bir helva yapıyorlar. Helvayı ben un helvası.
un helvası.
Ben onlara hayret kalıyorum ya. Biz yıllarca profesyonel aşçılar olmak hayırlı ama o tür helvayı biz yapamıyoruz.
Niye?
Gerçekten o kadar.
Ama bir şey söyleyeceğim, profesyonel aşçılar ev hanımları, kusura bakmayın.
Evet. Yani onları da takdir ediyorum.
Değil mi? Mesela sen annenin Ramazan'da yaptığı en lezzetli şeyini hatırlıyorsun. Ne? Annen hayatta mı?
Annem hayatta, Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömürler versin. Ben bunu koyuyorum böyle.
Tabii ki benim Erzurum'daki dönemlerimde kış ayına denk gelirdi.
Şöyle kenar. Ha.
Kaz, çok güzel kaz yapardı iftarda.
Kaz.
Evet. Ve ayran aşını da o çok farklı kurutulmuş sebzelerden yapardı.
Kurutulmuş sebzelerden.
Evet.
Nasıl oldu? Şuradan seyircilere gösterelim.
Şöyle gitsin.
Şunun arasına mı koyacağız? Sen yanına koymayacağız. Bunu direkt önceden ısıtılmış fırına koyacağız.
Şimdi
Üzerine de taze kekiği mi koyacağız?
evet, taze kekimizi koyacağız. Şöyle.
Ha, bu da güzel bir aroma verecek. Taze kekik, kuru kekik olmuyor mu buna? Diyelim ki bulamadılar.
Kuru kekik olmaz da aslında kuru keki biz kullanıyoruz da ama taze kekik, evet.
Karartıyor, karartıyor kuru kekik değil mi?
Taze kekik daha güzel bir aroması fümeleniyor çünkü orada. Hem tütsülenip ete işliyor. Ama kuru kekik öyle değil.
Vay vay vay. Amma da sosyetik laflar tütsülenip.
Evet.
<laughs> Doğru ama yani.
Estağfurullah. <laughs> Yani.
Evet, biz şaşlık kebabımızı, ana yemeğimizi hazırladık. Çok da kolay hazırlanması. 700 gram dana etini, bonfile dana etini, 3 baş soğanı, 3 baş soğanı iri iri doğradık.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Zeytinyağı koyduk, karabiber koyduk, tuz koyduk. Eti böyle marine ettik. Marine ettikten sonra çöplere, onlar zaten her yerde satılıyor. Çöplere bir soğan, bir et çöplere taktık.
Evet.
Üzerine de taze dal dal kekiği de üzerine koyduk.
Kekimizi ilave ettik. Evet.
Yağlı kağıtla birlikte şimdi fırına vereceğiz.
Şimdi fırına veriyoruz. 180 derecede.
180 derecelik önceden ısıtılmış fırına onu koyacak. Ana yemeğimizi hallettik. Bunları atalım. Ay doğar sini gibi, dolanır servi gibi. Ya Ayşe'den koku gelir ilkbahar gülü gibi. Nasıl?
Çok harika. Ağzınıza sağlık.
Bunlar vallahi hepsi Erzurum'un. Bir de şey demişler, kahve piştiği yerde, pişip taştığı yerde. Güzel çirkin aranmaz gönül düştüğü yerde.
Bir yerde. <laughs> Evet.
Ha? Güzel.
Aynen öyle. Çok harika gerçekten.
Gerçekten güzel. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ayran aşımızı yapacağız.
Çorbamızı. Evet. Ana yemek tamamsa, sıcak çorba tamamsa sırtımız yere gelmeyecek demektir iftarda.
Evet.
Çok şükür Allah.
Allah'ın izniyle.
Bu su kaynıyor. Alayım mı bu suyu bu tarafa?
Onu evet. Suyu aslında biz aşçı olarak ölçü kullanmadan da zaman zaman yapıyoruz ama buna ölçü de kullanmak isterseler 8 su bardağı sıcak suyu ilave edip daha sonra buğdayı içerine, fasulye içerisine atıp daha sonra terbiye yapıyoruz.
Heh. Evet, seyircilerimize söyleyeyim.
Un, Ve yoğurttan.
Yoğurt.
İsterseler yumurta da kullanabilirler. Ama yumurta fazla kullanmasın.
Ha, siz o terbiyeyi dibinden yapmıyorsunuz, sonradan yapıyorsunuz.
Yok yok, daha sonradan ilave ediyorum.
Ha, o zaman ben sıcak suyu koyuyor muyum?
Evet. Sıcak suyunu.
Sıcak suya mı koyacağız biz? Zaten onlar haşlanmıştı değil mi?
Evet. Kesinlikle onların haşlanması gerekiyor daha önceden.
Bol sıcak suyu koydum. Bize sıcak su pilav için de gerekecek galiba.
Evet.
Yeterli mi?
Bu yeterli.
Zaten bir çaydanlık koyduğumuz zaman 8 kişilik bir aile için ya da daha küçükse ölçüyü daha da...
Evet.
Hanımlar onu iyi ayarlarlar ama ya.
Onlar beceri, onların işi mutfak zaten.
Aynen.
Fazla da bir şey anlatmamıza gerek yok ama
Fasulyeyi koyuyoruz.
fasulyeyi koyduk.
Tamam.
Buğdayımızı koyduk.
Buğday koyacağız. Güzel. Tamam.
Buna bir şey daha söyleyeyim ben aslında bunu Erzurum'da yaparlar ama bugün burada yapmadık. Neden yapmadık? Herkes bunu tercih etmeyebilir.
Şuradan. Neden?
Kıymadan küçük küçük köfteler de yapıp ilave edebilirler.
Aa, çok güzel oluyor. Vallahi herkes tercih ederdi bence.
Evet. Evet. Ama ben tercih etmezler diye düşündüm.
Ben şahsen tercih ederdim yani içinde. O da ayrı bir yemek gibi bir şey.
Evet.
Şöyle yapalım. Anıklı yemek tatlı oluyormuş çok. Demek ki bol soğanlı yemek güzel oluyor demek, değil mi?
Evet. Evet.
Vallahi güzel. Böyle yapalım. Peki Erzurum en çok neyiyle meşhur?
Erzurum yaylasıyla, suyuyla ve Palandöken karıyla.
Sana göre? Heh. Heh. Karıyla değil mi?
Evet.
Soğuğuyla.
Yemeklerimiz daha sonra geliyor. Soğuğu zaten olmasa o soğunun ayrı bir tatlı şeyi var. Çünkü biz onu bazen İstanbul'da bile özlüyoruz o soğukları.
Allah Allah.
Kesinlikle ben özlüyorum.
İstanbul'da çok soğuk oluyor mu? Erzurum soğuğu başka değil mi?
Erzurum'unki tatlı, Erzurum'unki çok tatlı.
Sıfırın altında 30'lara falan düşüyor yani.
Evet. 30'lara düşüyor tabii.
Tabii o soğuk evlerde
Ama dokunmuyor insana. Yani rahatsızlık, bir hastalık falan herhangi bir şey hissetmedim ben 20 yaşında.
dokunmuyor ama işte o evin içinde o sobanın kenarında oturmak, sobanın üstünde bir şeyler yapmak değil mi?
İşte patates közlenmiş patates tabii
Çok güzel vallahi. Hele bir de Ramazan kışa denk geliyorsa değil mi? Ne kadar güzel şeyler yapıyor.
daha da farklı oluyor. Erzurum'da Ramazan kış ayına denk geldiği zaman çok farklı oluyor. Çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi şeyini yapıyoruz. Terbiyesini yapıyoruz.
Meyanemizi yaptık. Terbiye normalde meyane derler ama biz yoğurdumuzu koyduk.
Ne yaptık bir daha söyleyelim.
Daha sonra unumuzu ilave ettik ve şu an karıştırıyoruz. Soğuk yumurta yok ama tercih ederseler kullanabilirler.
Yumurta yok bunun içinde. Bir tane yumurta olabilir.
Tabii tabii.
Peki yoğurt, mesela ben bunu yaptığım zaman evde süzme yoğurtla yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim Doğu Anadolu'da zaten genelde süzme, evet yani fazla tabii ki ama süzme yoğurt olsa daha da güzel olur.
Zaten süzme yoğurt gibi kalın yoğurtlar değil mi? Manda yoğurtları falan da var.
Çünkü un kullanmaya bile gerek kalmıyor yani orada.
Tadı daha bir başka oluyor süzme yoğurtla yani.
Yani biraz daha mayoş oluyor. Bunu şimdi ilave etmeyeceğim. Kaynamaya başlayınca ilave edeceğim. Çünkü tabii kestirmemek için direkt ilave etmeyeceksiniz.
Ama bunu kestirmemek lazım değil mi?
Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra dökmemiz lazım.
Aslında bizim yaptığımız yoğurt çorbasını tam tersinden yapıyorlar.
Evet.
Biz bunu evde dibinden, yani ben öyle dibinden yapıyorum ve koyuyoruz içine bir bir.
Başlayın.
Her yörenin farklı farklı işte gerçekten sevgili seyirciler.
Aslında yani
Şimdi kaç yıldır şefsin, ustasın, ne zamandır yemek yapıyorsun?
şef ben Askerden önce bu işe başladım. Askere gitmeden 5 yıl önce başlamıştım.
Erzurum'da.
Evet. Bir iki yıl çıraklık hayatım olmuştu. Daha sonra aşçı yardımcılığına geçmiştim. Daha sonra bir yıl aşçı yardımcısı olduktan sonra mutfakta aşçıbaşı olarak görev yaptım ama çok genç aşçıydım. Erzurum'da da sevilen bir aşçıydım. Bu görevi ilk Erzurum'da yapıyordum.
Annen ne dedi peki oğlum, erkek adam yemek yapar mı demedim.
O öyle demedi de <laughs> demedi.
Demedi değil mi? Baba?
Ula oğul dedi, bak dedi genç yaşta bu işi gücü aldım başan.
He.
Sen hele ne edeceksin bu yaşta bu kadar sorumluluğu Ali sen becerebilecek misin?
He.
Dedi bana güvenmiyor musun sen? Sana güvenirim de inşallah Rabbim mahcup etmez seni dedi. <laughs>
Ay canım benim, çok güzel. Annene buradan selamlar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Selamlar. Allah uzun ömürler versin.
Nene Hatun'un diyarı Erzurum ne kadar önemli gerçekten.
Erzurum, Dadaşlar diyarı, Nene Hatun, biz Nene Hatun'un torunlarıyız.
Dadaşlar diyarı. Aynen.
Gerçekten Nene Hatun Erzurum için çok mücadele etmiş, çok zorluklar çekmiş.
Çok önemli bir kadın kahraman.
Evet, genciyle, yaşlısıyla, hamilesiyle savaş vermiş, mücadele vermiş.
Çok önemli. Aynen.
Belki silah yokmuş o zaman ama sopalarla, değneklerle, taşlarla mücadele vermiş. Öyle bir kadın.
Aynen.
Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin. Onlar sayesinde rahat rahat hayatımızı sürdürüyoruz. Kaç kardeşsiniz?
Biz 4 erkek kardeş, 2 de kız kardeşiz biz.
Ha. Hay maşallah, az doğurmuş vallahi teyze. Doğuda daha çok kardeş olanlar var.
Anam biraz eşitliği sağlamak için. <laughs> Evet.
Eşitliği sağlamak için. Peki diğer kardeşlerin yemekle arası nasıl?
İkisi pastacı.
Ha.
Yemekte araları çok iyi aslında, pastacının dışında yemek işiyle de uğraşıyorlar. Çok güzel yemekler yaparlar. Yani mutfakta harikalar.
Sen de pastacısın. Yemeğin dışında sen de pasta yapıyorsun.
Pastacı. Ya pastacım ama ben yemeği daha çok benimsedim. Onu...
Vallahi Dadaş'tan da pastacı olur muymuş demeyin. Dadaş'tan acayip güzel pastacı oluyor. Bir güzel Fransız tatlıları yapıyorlar. Acayip yani gerçekten de.
<laughs> Estağfurullah.
Peki Özgüncüm, senin ödüllerin de var.
Evet.
Biraz da onlardan bahsedebilir misin? Yani aslında senin yeteneğin çok fazla.
Yeteneğim çok fazla. Çünkü ben kendimi erken yaşta yetiştirdim. Bazı şeyleri aşmak için.
Ben karıştırayım, sen de öbürlerini yap.
Evet. Evet. Bunu ilk katıldığım yarışma Antalya'da olmuştu. Antalya Alanya'da ulusal bir yarışma olmuştu.
Hı.
Bu yarışmada iki daldan girmiştim. Biri dekor dalından, birinde tavuk yemekleri dalından girmiştim.
Tamam.
Bir de kuzudan girmiştim aslında. Kuzuyu da yaptım da kuzuda bir talihsizlik yaşadım.
He.
Fırın bozuldu orada, arıza yaptı. Sürede yetişme sıkıntısı oldu. Oradan diskalifiye oldum.
Anladım.
Bir talihsizlik yaşadım ama orada bir sevinçli haberi de tavuk yemeklerinden aldım. Gümüş madalya almıştım, ikincilik. O beni çok sevindirmişti.
Güzel. Güzel.
Dekorda üçüncülük almıştım. O da bana dekor açısından büyük bir adım oldu.
Dekor dediği de sevgili seyirciler, daha evvel yaptığımız canlı yayına katıldı.
<laughs>
Bir yandan da yapalım, yoksa burada da yetiştiremeyeceğiz.
Evet, pilavımızı yapalım.
Pilavı koyalım. Dekor dediği de kavunları, karpuzları heykel gibi oyuyor.
Böyle 5 yıldızlı otellerde, açık büfelerde görüyoruz böyle sofrada. O oyulmuş kavunlar, karpuzlar, salatalıklar, efendime söyleyeyim havuçlar, onların hepsine heykel gibi şekil veriyor. Bu da başka özel bir yetenek gerçekten de. Bu alanda da ustamızın ödülü var. Şimdi ben bunu karıştırırken zaten şeyini de yaptık, terbiyesini.
Meyanesini yaptık, evet.
Pilav için ne koyuyoruz?
Pilav için tereyağımızı koyduk.
Tereyağı çok kullanılıyor değil mi yine?
Tabii ya, pilavda genelde tereyağı bizim Türk milletinin vazgeçilmezi tereyağı. Diğer yağları ne kadar da zorlasak ama tereyağına yine biz vazgeçmiyoruz.
Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Ona şey yapıyoruz.
Gözümüzün ucuyla gene bir tereyağına bakıyoruz gerçekten de. Pilav yapacağız. Pilavı bu sefer tavuk da kullanacağız. Akşam iftar soframız hem etli hem tavuklu hem kırmızı etli hem beyaz etli menüden oluşacak.
Şimdi
O da güzel olacak.
Acem pilavı dedik, Erzurum Acem pilavı. Acem pilavı tabii ki biz Acemlere çok yakın bir kültürümüz var. Acem pilavı da oradan geliyor. Aslında birçoğu yemeğimiz de Acemlerde de vardır. Aynı yemekleri hemen hemen.
Onun altını yaktık değil mi onu?
Evet, yaktık, yavaş yavaş eriyor.
Tamam. Bu kaynıyor.
Onun hemen sosunu meyanesini de verelim.
Şimdi bunu çok dikkatli koymak gerekiyor. Ben onunla.
Evet, azar azar.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kesmemesi gerekiyor.
Evet.
Bir de seri olmak gerekiyor herhalde değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Çabuk çabuk hemen konuşmaya dalmadan, kapı zili, telefon zili çalmadan bunu karıştırmak lazım ki kesilmesin.
Hemen bunu çıkarmak lazım.
Oo. Vallahi çok güzel oldu. Bunun üstüne yağ yakacak mıyız?
Tabii tereyağı ilave edeceğiz.
Ne koyacağız içine? Kırmızı biber.
Aslında ayran aşına biber koymayacağız.
Öyle mi?
Çünkü bizim Erzurum'da biber kuru nane genelde kullanılır.
Siz ne koyuyorsunuz?
Bir de soğan. Soğanı kavururuz biz. Anık dediğimiz.
Ha, anıt yapacağız ki lezzetli olsun.
Anık. <laughs> Evet. Evet.